Bugün 100. yılda bulunan anahtar teslim projesindeyiz. Gelin birlikte neler yaptığımızı inceleyelim. Mutfağımızın zemin kaplamasını, asma tavanını ve duvar boyalarını değiştirdik. Mutfağımızın eski halinde burada bir balkon vardı. Balkonumuzu iptal ederek burada mutfağımızı genişlettik ve bu sayede burada iki tane buzdolabı için yer konumlandırdık. Mutfağımızın bu köşesinde ise led aydınlatmalı bir kahve köşesi tasarladık. Aydınlatmamızı iyileştirmek adına spot ve sensörlü led aydınlatmalar kullandık. Banyomuzun bu alanında küvetimiz bulunuyordu. Biz bu küveti kaldırarak buraya duş alanımızı konumlandırdık. Küvetimizin hemen yanında klozetimiz bulunuyordu. Biz bu klozeti karşı duvara alarak bu sayede lavabo alanımızı genişletmiş olduk. Banyomuzun hemen girişinde ise çamaşır ve kurutma makinesi için lake kapaklı bir dolap tasarımımız oldu. Giriş alanında ise burada vestiyerimizi konumlandırdık. Bu dairemizde zemin parke ve seramiklerimizi, asma tavanlarımızı, kapılarımızı ve duvar boyalarımızı yeniledik.